Ergin Keleş gençlerle buluştu. Kastamonuspor Teknik Direktörü Ergin Keleş, 1 Mayıs 2025'te Kastamonu Üniversitesi'nde düzenlenen konferansta öğrencilerle bir araya geldi. Futbolculuk ve antrenörlük kariyerine dair deneyimlerini paylaşan Keleş, empati ve saygının antrenörlükte önemine vurgu yaptı. Nasıl Yıldız Olunmaz adlı kitabından söz eden Keleş, gençleri playoff sürecinde Kastamonuspor'a destek olmaya çağırdı. Yaşayan Müze ve Şehir Arşivi açıldı. Kastamonu Üniversitesi tarafından Yüce Bıyıklar Konağı'nda kurulan Yaşayan Müze ve Şehir Arşivi, 6 Mayıs 2025'te düzenlenen törenle ziyarete açıldı. Açılışa Vali Yardımcısı Aydın Ergün, Rektör Profesör Doktor Ahmet Hamdi Topal, üniversite yöneticileri, Yüce Bıyıklar ailesi ve çok sayıda davetli katıldı. Kastamonu'nun tarihi, kültürel ve sosyal belleğini yaşatmayı amaçlayan müzede çeşitli sergiler, belgeler ve geleneksel unsurlar yer alıyor. Açılış sonrası katılımcılar konağı gezdi ve Hıdırellez etkinliklerine katıldı. Kastamonuspor playoff'ta farklı galibiyetle tur atladı. Trendyol 1. Lig yolunda playoff 1. tur maçında Beykoz Anadoluspor'u Kastamonu Gazi Stadyumu'nda konuk eden Gün Medya Grup Kastamonuspor, 8 Mayıs saat 4'te başlayan karşılaşmayı 4-0'lık net skorla kazanarak ikinci tura yükseldi. Kastamonuspor'un bir sonraki turda rakibi Altınordu FK oldu. Fotoğrafçılık ve Sürdürülebilirlik Deneyimi Konferansı yoğun ilgi gördü. Fotoğraf ve Görsel Sanatlar Topluluğu UNİDES tarafından düzenlenen Fotoğrafçılık ve Sürdürülebilirlik Deneyimi konulu konferans 9 Mayıs saat 2'de Kastamonu Üniversitesi İletişim Fakültesi Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Türkiye Foto Muhabirleri Derneği Yardımcısı ve Foto Muhabiri Derya Eğitim, Ajans France Presse AFP Foto Muhabiri Adem Altan ve Anadolu Ajansı Foto Muhabiri Muhammed Kurtar'ın konuşmacı olarak yer aldığı etkinlikte mesleki deneyimleriyle fotoğrafçılığın çevresel ve toplumsal etkilerini ele aldı. Akademisyenler ve öğrencilerin yoğun ilgi gösterdiği konferans katılımcılarla ilham verici bir deneyime sundu. Kastamonuspor playoff ikinci turda ilk maçında Altınordu'ya 1-0 mağlup oldu. Trendyol 1. Lig'e yükselme yolunda playoff ikinci tur ilk maçında Altınordu FK ile karşılaşan Gün Medya Grup Kastamonuspor, 12 Mayıs saat 4'te Serpil Hamdi Tüzün Stadı'nda oynanan mücadelede rakibine 1-0 yenildi. Altınordu'nun tek golünü 43. dakikada penaltıdan Yakal Taylan attı. Çift ayaklı eşleşmenin rövanş karşılaşması 16 Mayıs'ta Kastamonu Gazi Stadyumu'nda oynanacak.